Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'de Dünya Kupası kariyeri yapacağız arkadaşlar. Brezilya milli takımıyla birlikte. Görüyorsunuz arkadaşlar, Dünya Kupası grubumuzda bu takımlar var. İsviçre var, Sırbistan var ve Kamerun var arkadaşlar. İlk maçımız Kamerun'la olacak. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 10 like gelirse bu videoya bu serinin devamı gelir. Şimdi videomuza geçelim. Daha doğrusu maçımıza geçelim arkadaşlar. Oyna dedik. Bu arada arkadaşlar, bu sene Dünya Kupası'na hangi takımlar katıldıysa oyunda da FIFA Mobile'de de sadece o takımlar var Dünya Kupası'nda. Ve mesela Brezilya arkadaşlar gerçek hayatta Dünya Kupası'nda hangi gruptaysa oyunda da FIFA Mobile'de de arkadaşlar o grupta. Çok gerçekçi yapmış FIFA Mobile yapımcılarının gerçekten ellerine kollarına sağlık diyorum. Ve şimdi maçımıza geçeceğiz. Buraları geçiyorum arkadaşlar. Ve maça Brezilya başladı. Gabriel Jesus verdi pasını Neymar. Neymar'dan Casemiro. Ondan Vinicius Junior. Şimdi Neymar'ın pası Fred. Sağdan Brezilya geliyor. Rafinha. Rafinha son çizgi indi. Rafinha çekti. Rafinha verdi pasını. Fred. Neymar'a. Neymar savunmadan döndü. Korner kullanacak Brezilya. Neymar. Neymar şimdi yaptı ortayı. Casemiro'nun kafası sekti arkaya. Gabriel Jesus kaleci. Gole çok yaklaştı Brezilya. Bir korner daha. Neymar ortası savunmadan sekti. Raphinha ve gol! Raphinha 13. dakika mükemmel bir gol. Brezilya 1-0 öne geçti. Mükemmel bir gol attı Raphinha. Brezilya 1-0 önde Kamerun karşısında. Şimdi baskı yapıyor Brezilya. Kamerun geliyor. Ve Casemiro top aldı. Raphinha, Gabriel Jesus, Neymar'a, Neymar. Sağda kime? Raphinha'ya. Raphinha çekti. Raphinha bıraktı. Neymar aradan bir vuruş ve gol!
Gol! 24. dakika Gabriel Jesus. Brezilya farkı 2'ye çıkarttı. Bu arada arkadaşlar yarı pro zorluğunda oynuyorum oyunu. Haberiniz olsun. Arkadaşlar arada kasıyorsa kusura bakmayın. Videoda olduğum için arkadaşlar arada böyle kasabiliyor oyun. Kusura bakmayın bunun için. Şimdi bir pas. Abubakar'la geldi Kamerun. Abubakar'ın pası. Bir vuruş savunmadan sekti. Kayarak müdahale etti. Şimdi Danilo uzaklaştırdı Fred. Raphinha. Raphinha bıraktı. Neymar. Aradan Gabriel Jesus. Sağda Raphinha'ya doğru. Raphinha. Gabriel Jesus'a doğru. Jesus koştu savunma. Brezilya etkili başladı. Şimdi Casemiro kovalıyor. Ve Casemiro aldı. Fred bıraktı. Neymar. Aradan Gabriel Jesus'a doğru. Brezilya yine geliyor. Jesus da geliyor. Gabriel Jesus çekti. İçeriye Neymar'a doğru savunma. Şimdi indirilen top. Verdi. Neymar döndü. Neymar ve gol! Gol, gol, gol. Neymar Junior. 45. dakika. Brezilya farkı 3'e çıkarttı. Neymar'dan mükemmel bir gol. Harika bir gol. 90'a astı topu Neymar. İlk yarıda 3 gol buldu Kamerun. Kamerun dedim pardon. İlk yarıda 3 gol buldu Brezilya ve ilk yarı bitti. Brezilya 3, Kamerun 0. İlk yarı sonucu, ikinci yarıya Kamerun başladı. Brezilya ilk yarıda çok iyiydi. Bakalım ikinci yarı ne olacak? Alex Telles Neymar'a. Ondan Gabriel Jesus'a doğru savunma. Baskı yapıyor. Şimdi Brezilya. Abubakar sağ kanattan geliyor. Kamerun. Şimdi son çizgiye indi. Ortasını yapmadı. Bir orta şimdi. Bir vuruş savunmadan sekti. Dönen top ve top ağlarda. Zambo Anguissa. 55. dakika Kamerun golü buldu. Birden önünde kaldı top ve affetmedi, golü attı. Ve santradan Brezilya tekrardan oyuna başladı. Gabriel Jesus. İkinci yarıya Kamerun iyi başladı. Raphinha. Raphinha. Çizgide şimdi. Raphinha koştu. Çekti topu Raphinha. Bıraktı. Şimdi uzaklardan bir şut. Kaleci. Korner.
Neymar. Şimdi Neymar ortaladı içeriye. Gabriel Jesus'a doğru savunmadan sekti. Fred kaleci. Bir korner daha. Neymar. Neymar yaptı ortayı. Savunmadan sekti. Sekti top şimdi. Kamerun savunması aldı. Şimdi hızlı çıkabilir Kamerun. Brezilya savunması dikkatli. Şimdi Neymar'a. Neymar. Neymar'la geliyor Brezilya. Neymar çekti. Verdi pasını. Alex Telles. Aradan Gabriel Jesus'a. Gabriel Jesus savunmadan sekti. Kaleye doğru giden top Onana. Onana aldı. Brezilya baskısını arttırdı bu dakikalarda. Önde baskı yine Brezilya'dan. Şimdi sol kanattan geliyor. Kamerun diyecekken Danilo araya girdi. Verdi pasını Raphinha. Ondan Gabriel Jesus. Jesus. Jesus çekti. Pası kötü bir yere. Raphinha alamadı. Şimdi yine önde baskı Brezilya'dan. Ve aldılar topu. Şimdi Gabriel Jesus. Jesus Neymar'ı gördü. Neymar koştu ama Kamerun savunması dikkatli. Maçta son anlara geldik artık. Ve maç bitti. Brezilya 3, Kamerun 1 maç sonucu. Brezilya Dünya Kupası'na galibiyetle başladı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Brezilya ile Dünya Kupası kariyerine galibiyetle başladık. Kamerun'u arkadaşlar 3-1 yendik. 13. dakikada Raphinha'nın golüyle 1-0 öne geçtik. 24. dakika Gabriel Jesus'un golüyle 2-0 öne geçtik. 45+2'de Neymar Junior'ın mükemmel golüyle 3-0 öne geçtik. Ve ilk yarı 3-0 bitti arkadaşlar. İkinci yarı Kamerun 55. dakikada Zambo Anguissa ile golü buldu ve maç sonucu Brezilya 3, Kamerun 1. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi birinci sıradayız 3 puanla. İkinci sırada Sırbistan var. O da 3 puan. İsviçre ve Kamerun 0 puan arkadaşlar. Diğer maçımız Sırbistan'la olacak. Bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar bu serinin devamı gelir. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay diyorum.